Selam olsun aşk ile yananlara. Selam olsun bağrını yakanlara. Selam olsun Hazreti Ebubekir Sıddık gibi ciğerlerini yakanlara. Öyleydi Hazreti Ebubekir. 3 gün Hazreti Peygamber aç kalmış. Taş bağlamış karnına. Sahabesi de öyle. Ama Sıddık'ın evinden ciğer kokusu geliyordu. Sıddık, Hazreti Ebu Bekir Sıddık, sadık adam, peygamber aşığı adam, Kur'an okuduğu zaman cinlerin dahi vefat ettiği adam. O öyleydi. Evinden ciğer kokuları geliyordu. Sahabe diyordu ki ya Resulallah, ya Resulallah diyordu. Biz günlerdir açız. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın evinden ciğer kokusu geliyor. Bize vermiyor ya Resulallah diyordu. Hazreti Peygamber sahabesini alıyordu. Sıddık'ın kapısına geliyordu. Kapıyı çalıyordu. Kapıyı Sıddık açıyordu. Diyordu ki ey Sıddık, biz günlerdir açız. Sen evinde ciğer pişirmişsin. Mekke sokaklarına yayılmış ciğer kokusu. Niye vermezsin ki? Sıddık ağlıyordu. Ağlıyordu, gözünden yaşlar geliyordu. Ya Resulallah diyordu. Evimde ciğer yok. Yanan ciğerlerim ya Resul. Senin aşkından, sevdandan, muhabbetinden yandım ya Resul. Yandık mı, yandık mı? Selam olsun yananlara. Selam olsun onun aşkıyla yüreğini yakanlara. Ağla anne ağla. Bakın Hazreti Adem 300 sene ağladı. Ama biz her gün şeyler yapıyoruz. Bir defa dahi ağlayamıyoruz. Ağla ağla. Vallahi cehenneme perde olacak o gözyaşları. Cehennem yakmayacak o gözleri. Bizi kurtaracak olan gözlerimizden akan kanlı yaşlardır. Ağla ağla. Yüreğini dağla anne. Ağla, ağlayamadığına ağla. Bunca günahlarımız varken neden feryat edemeyişimize ağla. Onun aşkıyla yananlara selam olsun. Onun aşkıyla yanan Fatımalara selam olsun.